Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takım uçarsın.
Hadi hadi siz de gelin.
Gülnihal ölüyorum.
Yok yok, iyi olacaksın. Şehzaden geliyor.
Yetişin.
Dayan Hürrem Hatun, dayan. Ebe kadın nerede kaldı? Hadi çabuk çabuk çabuk.
Temiz bezleri hazır edin. Bak geldiler, tamam. Tamam dur. Nefes nefes al Hürrem. Nefes.
Hadi kızlar sallanmayın. Bez getirin çabuk. Kızlar kapıyı kapatın, dışarıdan kimse girmesin.
Tamam. Tamam bitti. Bitti, az kaldı.
Oğlum kurtar beni.
Ya Rabbel Alemin, doğuma giren Hürrem Sultanımıza selametler ihsan eyle. Amin. Doğumdan kolaylıkla çıkmasını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Doğacak yavruya hayırlı uzun ömürler ata eyle. Bahtını güzel eyle ya Rabbi. Amin. Yavrumuzu devleti Ali Osman'a ve dini mübin İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Daye, bak bakalım doğum ne vaziyette.
Sultanım, iyi misiniz?
Hatice'm ne oldu? Bu dualar bize iyi gelsin, ruhumuz huzur bulsun. Zor durumda olanlara iyilik versin diye okunuyor. Benim canım kızım, bu halin hal değil senin.
İçime ateş düştü sanki validem. Tutamadım kendimi, kusurumu bağışlayın.
Sil gözünün yaşını. Bak, birazdan hayırlı haber alacağız. Şehzademiz geliyor. Bu doğum müjdesi hepimize iyi gelecek. Güzel kızım.
Derin nefes al.
Hürrem Hatun bağırma. Nefesin lazım sana. Söylenenleri yap. Nefes al ver.
Anne!
Nefes, nefes.
Al, ısır. Hadi.
Doğdu mu şehzademiz?
Doğacak!
Gelmiyor.
Gelecek Hürrem Hatun, orada kalacak hali yok ya.
İstemiyor.
Yola çıktı, geliyor şehzade.
Ikın çocuğa zarar gelmesin. Ha gayret son.
Bitti, bitti, az kaldı, tamam.
Doğacak.
Hadi.
Oğlum doğacak değil mi?
Hadi.
Doğacak.
Tamam, tamam.
Hemen söyle, doğurdu mu?
Yok, avaz avaz bağırıyor.
Havası kesilsin. Git orada bekle.
Beni sokmazlar ki odaya.
Bana ne? Haber getir.
Hadi. Hadi son.
Bayılma Hürrem Hatun. Hadi bayılma, son hamle yapalım. Hadi, hadi, hadi.
Dayan hadi. Dayan. Bitti son.
Hürrem, aç gözünü. Hürrem.
Hürrem Hatun. Hürrem Hatun.
Hürrem iyi misin?
Oğlan mı?
Oğlum.
Şehzadem nerede?
Mehmet burada, bak.
Çaldılar mı benden?
Hürrem çocuğu hazırlıyorlar. Ebe kadın götürdü, birazdan getirirler. Sen çok zor doğum yaptın.
Neden verdin onlara? Benim yanımda olmalı oğlum. Ben sana ne demiştim? Maria, aptallık ettin. Göreceğim oğlumu.
Sen yat. Söz ben getireceğim. Hı?
Beni şehzademden kimse ayıramaz.
Kız doğurdu sultanım, kızı oldu. Allah'ım duydun feryadımı, şükürler olsun. Dağıt bunları cariyelere. Bize hayır duaları etsinler.
Nigar Kalfa, getirdin mi oğlumu? Ver bana. Oğlum, canım, aslan parçam benim. Şehzadem.
Hürrem Hatun, Allah bağışlasın. Nur topu gibi bir kız doğurdun.
Ne?
Ama çok güzel bir kız. Ay parçası gibi maşallah.
Olmaz. Olamaz. Bu benim çocuğum değil. Alın bunu. Oğlumu verin bana.
Hürrem, senin kızın o. Yapma günah.
Kaçırdınız oğlumu. Öldürdünüz şehzademi.
Olur mu öyle şey Hürrem Hatun? Aklını mı kaçırdın?
Bu sarayda her şey olur.
Maşallah, maşallah.
Kız doğurmuş. Doğuma giderken oğlan diye bağırıyordu. Ne oldu?
Havası sönmüştür.
İyi kız oldu. Eğer bir şehzade daha doğursaydı kimse tutamazdı Hürrem'i. Başımıza sultan olur, ezip geçerdi.
Toplanın. Mahidevran Sultanım size altın gönderdi.
Bak sultan dediğim böyle olur işte. Allah Mahidevran Sultan'ı ve Şehzade Mustafa'yı korusun.
Sultanım, özür diliyorum. Erkek olmadı.
Allah'tan hayırlısı neyse o oldu. Ay parçası gibi yüzü. Doğum haberi geldiğinde şükrederek göğe baktım. Ayla güneşi yan yana gördüm. Bu ipek gibi kızımızın adını ben koyacağım. Mihrimah olsun adı. İsmi gibi güneşle ay beraber aydınlatsın geleceğini. Işığı eksik olmasın.
Hünkârım ne der?
Ne diyecek ki aslanım? Seferden ne vakit döner bilinmez. O gelene kadar isimsiz mi kalsın bu sabi? Alın bu Mihrimah Sultan'ı, verin annesine emzirsin.
Allah uzun ömür versin. Analı babalı büyüsün. Hürrem Hatun, bir arzun varsa söyle yapalım.
Yok. Ne yapabilirim? Kız doğdu. Herkes gitsin. Yalnız kalmak istiyorum. Kızı da götürün.
Ama Mihrimah aç. Meme versen, karnı doysa.
Süt anneye verin. O doyursun. Ben hünkârıma ne diyeceğim?
Mihrimah Sultan anasını özlemiş. Benim anam beni sevmedi mi diyor. Baksana şunun güzelliğine. Hadi. Siz ana kız baş başa kalın. Benim işim var.
Kızım benim. Annenden başka tutunacak kimse olmayacak. Canımdan bir parçasın sen. Ama ne yapalım? Bu sarayda erkek olmasan hayat yok kızım. Annen seni sevecek. Çok sevecek. Mihrimah. İnşallah baban da sever seni. <laughs> Burnun anneme benziyor. Canım benim. Nigar göndermiş mi mektubumu? Sordun mu?
Çok oldu gideli diyor. Cevabı bile gelirmiş neredeyse.
Hı. İyi. O tabakta ne var?
Lokma. Yer misin? Cariyeler dağıtıyordu, ben de aldım.
Neden dağıttılar lokma?
Bilmem. Dağıtmışlar işte.
Ben biliyorum. O kadın dağıttı. Mahidevran yaptı. Ben kız doğurdum ya. At çabuk o tabağı at.
Benim canım şehzadem. Baban geliyor. Bize dönüyor. Ailemizle çok mutlu bir hayat bekliyor bizi. Sultan Süleyman dünyayı serecek ayaklarımızın altına.
Hatunlar, toplaşın etrafıma.
Ne oldu Nigar Kalfa?
Bu sandıklar ne?
Sandıklarda hediyeleriniz var. İsteyen istediğini alsın.
Kim gönderdi?
Ben gönderdim. Hepsi sizin. Güle güle kullanın. Hadi açsanıza.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, şükür kavuşturana.
Seni bize salimen kavuşturan Rabbime şükürler olsun aslanım benim. Öyle havadisler geldi ki hepimiz öldük dirildik.
Evet, bazı felaketlerin eşiğinden döndük. Dualarınız korudu beni. Ama İbrahim de kendini siper etti bana. Rodos'ta hançerlendik. İbrahim yaralandı. Lakin durumu iyi. Toparlandı.
Allah ondan razı olsun.
Hatice'm.
Hoş geldiniz hünkârım.
Mustafa'm, ciğerparem. Çok iyi gördüm seni. Büyümüşsün maşallah.
Sen de büyümüşsün hünkârım.
Hürrem Hatun doğum yaptı. Vaka sen öğrenmişsindir.
Doğdu mu şehzadem?
Şehzade değil, kız doğdu. Kız kardeşim çok güzel.
Bu sana.
Bu da sana. Al. Bak. Bu renk sana yakışır. Ayşe. Gel. Bak bu senin.
Neden dağıtıyorsun bunları?
Sultan Süleyman geliyor. Allah onu korudu. Onun için seviniyorum. Sizinle paylaşmak istedim.
Melek oldum birden.
Ben sulh istiyorum. Hepinizle dost olmak istiyorum. Kavga bitsin. Huzur gelsin, bereket gelsin. Akşam eğlence yapacağız. Musiki var, raks var.
Hürrem Hatun, hünkârımız geldi. Valide Sultan'ın yanında.
Geldi mi sahi? Yarın gelecek demişlerdi. Doğru söyle. Hünkârım sarayda mı?
Yürü Hürrem Hatun. Yeminle geldi hünkârımız diyorum sana.
Süleyman.
Sultanım, kulunuzu bağışlayın. Şehzade olmadı, kızım oldu. Utanıyorum. Sözümü tutamadım. Hünkârım, çaresizim. Korkuyorum. Beni affedin.
Ayağa kalk.
Sizin kutlu yüzünüze nasıl bakarım?
Ayağa kalk dedim.
Canımın sultanı. Çok özledim. Çok ağladım.
Gözlerimi nasıl bir sihir etti felek. Gözyaşlarımı kan eyledi. Ağlayışımı arttırdı felek. Aslanlar bile kahrımın pençesinde titrer iken beni bir gözlere ahuya aciz kıldı felek.
Güzel. Kimin bu şiir? Muhibbi'nin mi?
Hayır. Muhibbi'nin babasının, Sultan Selim Han'ın şiiri. Valide Hafsa Sultan'a yazmış.
Çok aşık olmuş. Ne güzel söylemiş.
Mihrimah. Güzel isim koymuş validem. Benim güzel, narin kızım. Annesine benziyor. Annesi gibi güzel, akıllı olacak Mihrimah Sultan.
Sevdin mi kızımı?
Evladım o benim. Evladın kız erkeği olur mu? Benim kanımdan, benim canımdan. Sevdiğim hatundan bir parça.
Gidiyor musun? Hemen gitme, hasret kaldım sana.
Mühim işlerim var.